Muhbirleri yokluyoruz. Olayla ilgili bilgi verecek herkesi konuşturacağız.
Peki başka?
Ee, saldırıda kullanılan aracı aramaya başladık. Şimdilik sadece rengini ve markasını biliyoruz.
Peki plakasını tespit edebildik mi?
Ne demek, komşu evde kamera varmış. Görüntüleri oradan istedik biz.
Görüntüyü alınca aracın plakasını da çözeceğiz.
Müdürüm. Bölüyorum ama bu önemli olabilir.
Ha.
Az önce ihbar maili geldi.
Kimden? Koy bakalım şuraya.
Şifreli bir adresten. Avukat Nedim'in evine saldıran adam buymuş. Yani mailde öyle iddia ediliyor.
Göster bakalım, maili de göster.
Tamam. Adı Efkan Tura. Adresini de yazmışlar.
Peki bu mailin kaynağı ne?
Kim yolladı anlayamadık.
Doğru bilgi mi sizce?
Adrese gidip bakmak lazım. Oturduğumuz yerden bir şey öğrenemeyiz. Baba, müsaade var mı?
Tabii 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 hadi. Acele edin, hemen çıkın. Bakın kontrol edin şunu.
Hadi başlayalım.
Herkes dikkatli.
Şş, maskeleri takalım dur. Al şunları. Al al al.
Kal orada.
Tamam, teslim oluyorum.
Polis. Diz çök. Çök. Çök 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 çök. Al şunu Mesut.
Çık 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 çık. Çık çık yere. Çık çık çık. Kaldır ellerini. Dün cayır cayır sıkıyordun üstümüze. Ne oldu şimdi? Sesin çıkmıyor.
Siz beni bırakın da kendi kabahatinize bakın.
Şurada bir kadın yatıyor. Nasıl öldü ki?
Seni öldürdüm komiser.
Ne?
Kadıncağız demin yaşıyordu. Kapının arkasında oturmuş duruyordu. Önce kapıyı sonra kadının kafasını kırdın.
Nasıl olur ya? Olamaz, mümkün değil.
Ne istediniz kadıncağızdan be komiserim? Öldü gitti zavallı. Beğendiniz mi yaptığınızı?
Kapa lan çeneni, kapa. Sus! Sus!
Hani polis masumların canını koruyordu. Siz evinde oturan kadını durduk yere öldürdünüz.
Allah kahretsin.
Rıza müdürüm.
Savcım, hoş geldiniz.
Hep kötü zamanlarda karşılaşıyoruz. Mesleğin cilvesi mi diyelim?
Bilmem, belki de yani.
Ali Bey'i hemen alalım sorguya. Ekipte baskında görev alan kim varsa onlar da hazır bulunsun lütfen.
Hepimiz buradayız, merak etmeyin savcım. Arkadaşlar geçin siz Ali'yle.
Hadi. Bol şans evlat.
Sağ ol baba.
Baba, sen de sağlam dur, olur mu? Evdekilere de bize de lazımsın.
Olur. Dururuz. Nasıl olacaksa.
Ne soracaksa sorsun, salsın bizi savcı. Sen hızlandırabilir misin o işi?
Bakarım da niye?
Biz de dışarıda lazımız usta.
Şimdi biliyorsunuz herkesle görüştük. Baskında içeride ne yaşandığını anlayabilmek için.
Evet. Biliyorum.
Elimizde net bir resim var aslında. Bir iki ufak noktayı da size sorarak tamamlamak istiyoruz.
Tabii.
İçeri girdiğinizde maktul Ayşe Erkovan'ı nasıl fark ettiniz?
Ben koçbaşıyla içeri girdim, o yerdeydi. O yani ilk gördüğümde yerde, yerde o, o zaman fark ettim.
Yaralandığını nasıl anladınız?
Yani, yani darbe aldığını fark ettim tabii.
Hemen başına gidip müdahale edebilir miydiniz?
Nasıl?
Yani kadının yarasına bakmanız, darbeye bağlı durumunu görmeniz, ilgilenmeniz mümkün müydü?
Yani mümkündü tabii ama
Ama siz, Ali Bey, onun yerine ne yaptınız?
hedef şahısla çatışmaya girme durumumuz vardı. Ekibime destek verdim. İşimiz bitince ancak dönüp Ayşe Hanım'a, ismi Ayşe miymiş?
Evet. Ayşe Erkovan. Lütfen devam edin.
Yardımdan önce işimizi bitirmek için uğraştım. Ekibe destek verdim.
Keşke tersini yapsaydınız Ali Bey. Ekibiniz başının çaresine bakardı. Ama darbenin sonucu düşen, bir süre sonra da hayatını kaybeden Ayşe Hanım'ın yardımınıza ihtiyacı vardı.
Heh. Savcım.
Ne yapıyoruz şimdi?
Gözaltı devam ediyor. Savcılık makamı adına soracağımız başka bir şey kalmadı. Adliyeye sevk ediyoruz. Nöbetçi mahkemeye çıkacak. Üzülerek Ali Bey için tutuklama istemek durumundayım müdürüm.
Ne? Savcım, yani böyle apar topar aceleniz ne?
Ne oluyor?
Arkadaşlar lütfen.
Ama savcım daha olay yeri raporu bile...
Gözaltı onun için devam ediyor zaten. Ama sonuç değişmeyecek. Üzgünüm. Gidelim.
Ali.
Ali.
Oğlum.
Tamam Pınar, tamam bir sakin. Baba, ben bilerek kimseye zarar vermedim. Gerçekten.
Biliyorum oğlum. Biliyorum.
Hadi aslanım dik dur.
Ali. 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 Ali.